Merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yanımda kuzenim var. Kuzenimle kupa kasacağız. Ee, hemen başlayalım. Oo, ben Nani'yi beş yüz kupa yapacağım. O da galiba ee, ne kasar bilmiyorum yani o. Şimdi oynayalım diyor. Şimdi tamam dedim. Dur, ben ne alacaktım? Sen ne al? Tamam ya sen İstesem çok alma. Tamam. Neyse hemen. O boom. O bir kişi bizi izliyor. Kim izliyor? Beste dikkat et, o Piper bak. Tamam mı? O çok uzaktan sıkıyor. Sen yakınına gitmen lazım. Oo, çok güzel oynadı. Piper'a bakın, çok iyi oynadı. İyi oynuyormuş Piper'a. Ya sesimi duymuyor ama Beste şu anda sesimi duymuyor arkadaşlar. Ben de onun sesini duymuyorum. Ama beraber konuşuyoruz. Oo. Çık çık çık. Piper bir vurdum mu öldürsün Beste. Oo, tamam. Tamam ya, hiç yemedik. Lan benim kuzenime bırakın. Ağzınızı burnunuzu kırarım az. Onu, onu bırakın, beni alın. <laughs> Tamam, artı yedi kupa aldık. Çıktım. O balay. Ne diyor?
Bekle. Videoyu YouTube'a attın mı diyor da. Şimdi atayım arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bu videoya at bakalım ne? Tamam, atayım ben de. Ee, bu videoya bir üç like gelir mi be? Hadi kanalımız büyüyor bu arada. Diz şarkısı yolda geliyor. Diz şarkısı ha hazır gibi yani gel gelmek üzere diz şarkımız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.